Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi Halloween için oturma odamızı süsleyeceğiz. Evet, şimdi kızlar ne yapalım biliyor musunuz? Balkonu süsleyelim stickerla. Tamam mı? Hadi şimdi onu açıyoruz. Ve süslemeye başlamadan önce şöyle bir hangi süslerimiz var bir gösterelim. Cam için stickerlarımız var. Böyle bunları asacağız. Bakın böyle bu resimdeki gibi. Evet. Bir de kocaman bir örümcek ağası var. Ve Eda'da da ışık var. Evet. Burada da ışıklandırmamız var. Örümcek ağımız var. Evet. Ve buna biraz vampir yapacağız. Şimdi bunu da yapacağız. Başka ne var? Aa, Halloween için perdemiz var. Başka ne var? Ve iskeletimiz var. Ve bir tane daha bundan var. Ve şimdi kızlar başlıyor. Hadi şimdi camları sticker'la süsleyelim. Kızlar şimdi camımızı süsleyelim. Hadi bakalım Erva. Tamam hadi bakalım başla. Çıkmıyor mu? Dur ben sana yardım edeyim. Aa sen örümcek yapıştıracaksın. Hadi yapıştır bakalım. Şöyle Eda'ya da yardım edeyim. Eda da bal kabağını yapıştıracak. Evin örümceği yapıştırdı bile. Ah elinde kaldı Eda. Yapıştır bakalım. Evet. Aa evet. Şimdi Eda, vampir Eda. Vampir yapıştıracak mı? Ben sana yardım edeyim. Evet. Eda da vampiri yapıştırıyor. Erva da burada. Ay çok güzel. Cadı evi mi bu kızım? Ay bunu yapıştırdı. Sen şimdi cadı mı yapıştıracaksın? Evet burada küçük bir cadı varmış ya Eda. Görüyor musun? Evin sen? Aa ne o küçük örümcekleri yapıştırıyor evinde. Bakalım. Bak baykuş da yapıştırmış Evin burada. Eda da hemen süslüyor. Ay çok güzel oldu camımız ya, değil mi? Sende de mi cadı evi var? Şimdi Eda'nınkini de yapıştırıyorum. Ve Erva çok güzel gidiyorsunuz kızlar. Baya güzel yapıyorsunuz. Çok güzel süsleyelim değil mi? Şeker de mi var? Evet. Ve cadı evi. Evet çok güzel süsleyelim tamam mı? Evet her şey güzel olsun. Evet şimdi mumumuz da var. Ay çok güzel yaptın Erva sen de. Ay Evin de. Evet. Şimdi Yarın Halloween var ve şeker toplayacağız. Bugün de böyle bir evimizi güzel gene bir süsleyelim değil mi? Evet, çok heyecanlıyız. Çok güzel şeyler yapacağız. Evet, çok güzel olacak. Ay çok güzel bunlar ne böyle? Ders bunlar. Evet, Erva stickerlarını bitirdi. Şimdi Eda Evin yapıştırıyor. Ay çok güzel olmuş Evin. Ay Eda seninki de çok güzel olmuş. Ve ne oldu, yırtıldı mı? Dur sana yardım edeyim Evin. Ve ablası çıkartıyor. Yapıştı mı anneciğim karta? Aa, bal kabağı balonu. Tamam tamam senin. Eda da yapıştırıyor. Bak Eda'nınki de bitti zaten. Aa düştü seninki. Evet şimdi böyle süsledik. Ah tak hadi geriye. Şimdi böyle süsledik arkadaşlar bakın. Ve Erva çok mükemmel yapmışsın. Erva çok güzel olmuş. Evin'inki de çok güzel. Ve Eda'nınki de. Son bir tane kaldı. Hadi onu da yapıştır bakalım. Evet çok güzel. Ve şimdi stickerlarımız bitti. Şimdi başka bir süslemeye geçiyoruz değil mi kızlar? Işıklandırma mı yapalım? Bunu mu yapalım şimdi? İyi tamam hadi bundan başlayalım. Evin bak bunu yapıyoruz şimdi. Bakın şimdi bunun ışıklandırmamızın pilini taktım. Şimdi buna bir yer bulalım hadi. Şimdi bunu nereye yapsak acaba? Buraya mı yapalım? Şuraya mı yapalım? Tamam. Erva bak şuraya bantlar yapıştırdım. Şuradan iki tane bant getir bakalım anneciğim. Hadi bakalım şimdi yakacağız bunları da. Evet. Açacağız bakalım nasıl yanıyor. Hadi gelin bakalım. Erva. Şimdi şu ucunu al anneciğim. Evet. Şuraya bak şöyle yapalım. Evet. Oraya bir bantla. Evet. Şimdi Erva bana yardım ediyor burada. Bantladın mı anneciğim? Evet. Olmadı mı? Evin ablaya bant verir misin kızım? Oldu mu annem? Tut bakalım. Şimdi Erva yapıştırıyor. Biraz bastır anneciğim. Evet biraz bastır çıkmasın. Bakın arkadaşlar şöyle örümcekler duvarda görüyor musunuz ya? Ay çok iğrenç duruyor. Güzel mi duruyor anneciğim? Eda diyor ki güzel duruyor. Değil mi? Ve az kaldı bittik. Ve şöyle bir Erva sana ışığını atsın bir göstersin. Ay şunlara bakın ya. Kızlar. Nasıl duruyor anneciğim? Güzel duruyor mu? Evet dur şöyle bakalım. Ay örümcekler duvarımızda. Şimdi örümceklerimizi de astık. Ve Erva aç bakalım ışığını. Ay şu örümceklere bakın. Nasıl ışıldıyor kızlar. Wow. Çok güzel.
Şimdi kızlar şu büyüklerini yapalım, tamam mı? Evet, onu da yapacağız. Şimdi bunu yapalım hep beraber. Açalım. Aç bakalım Erva paketini. Evet, çok heyecanlı Eda. Ay, çok sıcak. Evet, şimdi örümcek ağlarını da yapacağız. Önce bunları yapalım. Bak bunun içinde bir sürü var kızlar ya. Evet, iskelet kafası da var. Onu da yapacağız. Wow, kızlar bakın. Ay, şuraya bakın. Kızlar ne kadar güzel bunlar. Erva, bunlar masaya da süs yapabiliriz, süsleyebilirsiniz. Evet, boncuğu da varmış. Aa bakın burada cadı var. Cadıyı da yapıştırabiliriz. Birkaç tane de kapımızı da yapacağız anneciğim, tamam mı? Birkaç tane kapı içine ayıralım. Evet. Evet. Hadi deneyelim şimdi. Hadi bakalım. Bak şuradan e, yapışkanlardan alın. Ben de alayım. Bakın şöyle yapalım kızlar. Bakalım bu beyaz duvarda gözükecek mi acaba? Ben bir tane şuraya yapıştıracağım. Şöyle süsleyeyim. Şu... Bunu böyle yapıştırdık. Evet. Evin duvara tırmandı baykuş. Yapıştıracak. Bak böyle böyle. Bak kızım bak şuradan. Şuradan şöyle yapıştır. Şöyle. Hadi git bir daha bant getir. Evet. Eda sen de getir. Şu altı da yapıştır. Ay çok güzel duruyor. Erva sen neredesin kızım? Wow, Erva da yapıştırdı. Tek tek. Cadı yapıştırdı Erva da. Ve örümcek ağzını mı yapıştıracaksın? Oo, çok büyükmüş ya. Evet, kızlar da burada yapıştırıyor. Güzel mi kızım? Ne güzel süslüyorsunuz ya. Çok güzel duruyor. Aa, Erva da örümcek ağzını yapıştırıyor. Ne güzel süslüyorsun kızım. Bayağı çok uyumlu oldular değil mi? Baksana. Çok güzel duruyor cadıyla yan yana. Wow, gittikçe daha güzelleşiyor. Evet, sen de oraya yapabilirsin. Evet. Aa, üstüne mi yapıştın? Hop. Ay Erva şimdi bal kabaklarını da yapıştırıyor. Ay çok tatlı duruyorlar ya. Şunlara bak. Güzel oldu değil mi? Aa, bir tane de burada yukarıda var.
Araya bakın.
Evet, aa bir tane de burada var. Ağacımızın altında. Evet, nerede? Aa, bir tane de baykuş burada yukarıdaymış. Ay çok güzel. Az kaldı ya. Bayağı güzel gidiyoruz değil mi kızlar? Ne diyorsunuz? Ay Eda'nın dibine düştü. Ve Evin iki tane cadı yan yana getirdi. Kızım hangisi sensin? Bu mu sensin, bu mu? O mu sensin? Aa, Eda ile Evin iki tane cadı yan yana. Şunlara bakın hele. <laughs> Erva da gülüyor. Wow.
Çok güzel olmuş.
Bir şey göstereceğim.
Dur bakalım. Aa, buraya da mı yaptın? Ay çok güzel olmuş Erva. Gittikçe bayağı güzel oluyor. Erva şimdi bak hadi gel bunları da yapalım. Aa çok güzel. Küçük cadılar da var. Aa evet bu da güzelmiş. Şimdi Erva yarasaları da yapıştıracak. Erva nereye yapalım? Erva perdeyi de yap. Perdeyi de yapalım kızım. Ne diyorsun? Gel buraya çık bakalım. Gel. Gel bakalım. Biraz perdemizi süslesin. Bakalım. Yapıştır. Evet. Şimdi Erva perdemizi de takıyor. Yapıştır kızım, yapıştır. Evet. Bakayım nasıl durdu. Ay çok güzel kızım. Birkaç tane burada da olsun. İki tane yan yana getirdi. Ay çok güzel oldu. Şimdi de şuraya bakalım. Başka neler yaptı çocuklar. Evin de burada kapıyı böyle süslüyor Evin. Ay çok güzel. Bayağı güzel duruyor. Evet şimdi bunu da birazdan yapacağız. Şuraya da yapıştırayım. Çok güzel durdu. Burada da var. Ve az kaldı. Ay şuna bakın ya. Çok güzel durmuyor mu? Böyle arkadaşlar. Az kaldı bitmek üzere. Evin de buraya yapıştırmış. Çok güzel durmuyor mu? Az kaldı bitiyoruz. Çok güzel duruyor. Şimdi bu örümcek ağasını ne yapalım biliyor musun kızım? Şöyle şuraya birazcık örümcek ağası yapalım mı buna? Hadi bakalım nasıl yapalım? Şöyle bir çekelim şunları. Çek bakalım. Uf çok uzun ya. Nasıl yapalım kızım? Sen yap böyle yukarıdan. Yukarıya biraz bırak böyle aşağı doğru insin. Örümcek ağasını da şimdi takıyoruz. Ve bakalım Ervoş. Wow. Örümcek ağasına bakın ya. Bir de örümcek üstünde var. Ay nasıl duruyor böyle. Evet. Erva heykeli de güzel süsledi. Örümcek ağasıyla. Değil mi anneciğim? Yapıştırdın mı her yere? Çok güzel olmuş değil mi? Evet oraya da yapıştırmışsın. Güzel olmuş. Bir yere de örümcek ağası bırakalım Ervoş. Bak şu yukarıya da bırakabilirsin anne. Bak burası boş. Tamam onlara da yap. Evet. Dikkatli ol tamam mı? Erva koltuğa çıkmaya çalışıyor. Yavaş anneciğim. Bakın Erva nasıl güzel süslüyor ya. Çok güzel oldu değil mi?
Evet, Evin güzel süsledin mi? Kızlar, bu perdeyi de takalım şuraya. Olur mu? Ve şimdi perdemizi de astık. Şimdi kaldı. Şu büyük ışık kaldı. Şimdi bunu da yapalım. Şimdi bu ışığımızı yapıştıracağız duvara. Söyle anneciğim. Evet, çok güzel süslüyoruz. Bir de bu ışığın kocaman örümceği varmış ya. Şuraya bakın. Evet. Şimdi birazdan duvarda görelim. Işığımızı duvara taktık. Ve aç bakalım kızım. Wow, çok güzel durmuyor mu? Öbürünü de aç bakalım Erva. Ay çok güzel ya. Ama buna bayıldım. Örümceği de var. Çok güzel. Kırmızı kırmızı ışıkları var. Evet, şimdi iskeletimizi şişiriyoruz. Küçük balon herhalde. Şimdi onu da yapalım. Bakalım, çıkart bakalım. Ah, pipeti de düştü. Evet. Ve aa, güzelmiş. Balonumuz da çok güzel. Buradan olması lazım herhalde anneciğim. Nerede? Burada mı? Hadi bakalım abla da şişirsin onu. Ve şimdi Erva iskeletini şişiriyor. İskelet balonunu. Şişir bakalım. Evet. Şişiyor, şişiyor. Evet. Ve şimdi iskelet balonumuzu da şişirdik. Nereye? Orada otursun mu? Tamam, orada oturabilirsin sen, tamam mı? Şimdi ne kaldı? Bunu da açalım. Aç bakalım. Evet. Aa, örümcekleri de var.
Buradan bunu çıkartalım, sonra yapıştıralım.
Evet, sonra bunları üstüne yapıştıracağız. Örümcekleri de yapıştıralım ağlarına. Ve şimdi Erva ağların üstüne örümcekleri de yapıştırıyor. Evincim sen de yapıştır. Çok güzel durmuyor mu kızlar? Şimdi şöyle bir komple göstereyim size. Hepsi bitti. Ve böyle arkadaşlar. Şuralara bakın. Ve buraya bakın. Buralar da bitti. Çok güzel. Aa, iskeletimiz de orada. Çok güzel oldu ya. Şuraya bakın. Görüşürüz arkadaşlar.